Mavi tüyler, kırmızı dudak, bir de göz. Yasaklanma sebebi çok basit. Bir oyuncak. Oyun basit gibi görülen sonradan zorlaşan korku oyun çeşididir. Personel bir mektup aldıktan sonra söz konusu şirketin terk edilmiş oyuncak geçmektedir. Zamanında oyuncak üretimi olarak kullanılan daha sonra terk edilen bir fabrikadır. Oyuncaklardan kaçıyor, şifreyle çözüyorsunuz. Tabii bulabilirsiniz. Çünkü bulamazsanız oyunu kaybediyorsunuz. Oyun karakteri olarak oluşturmuş, daha sonra oyuncak olarak da üretilen bir oyun karakteridir. Bildiğiniz gibi oyuncaklar çocuklar eğitim amaçlı kullanıyor. Çok sevilerek de satılıyor, oynanılıyor. Ama bu biraz fazla korkunç olduğu için yasaklanmayı uygun görmüşlerdir. Biraz da olsa haklılar çünkü bu çocuklara uygun değildir. Gece korkusu oluştuğundan oynamak pek istemiyorlar. Bu yüzden de bu tip oyuncaklar yetişkinlere uygundur. Evet, bazı şeyler çocukları etkiler ama bunu çizenler veya firma üreticileri değil, siz aileler ve sosyal medya paylaşım yapanlar dikkat etmeli. Evet, belki siz haklı olabilirsiniz. Ve biz sanatçılar da dikkat etmeliyiz. Yine de her seferinde değil. Ne de olsa bu bir çizgi film, nasıl ediyorsak onu canlandırırız. Çizimlerde aksiyon da olur, mizah da, korkucu da olur, eğitici de. Yani çizimlerde bir sınır yoktur. Örneğin Kaptan Flamingo. Anda örneklerini verecek olursak Pikachu atlıyor, ediyor, her şey yapıyor. Ama gerçekte bunu birisi yapsa hemen zararı kendi görür. O yüzden izleyiciniz oynayacağınız sanata, paylaşımınıza ve alacağınız ürün konusunda çok iyi seçici olun. Önüne gelen her şeyi atlamayın. Yoksa bunun sonu kötü biter. Asıl bu kadar uyarma sebebim bu videolarda. Son iki hikayemden fark etmişsinizdir. İlk YouTube'a girdiğimde az önce gördüğünüz iki videoyla karşılaşmış ve izlemiştim. İzlerken yanlış bir üzücü gelmişti. Bir insan istemiyor. Hele canı acıyorken zora ayağa kaldırıp oynattırmak veya herhangi bir anlaşma yapmadan habersiz yere girip çekmek çok yanlıştı. Tamam, aileler dikkat etsin ama bu kadar da değil. Siz izleyenler bazınız içinizden düşünüp söylenebilirler. Ama arada şöyle bir iki tane dal farkı var. Şarkılar, yazılan, çizilen, oynanan tiyatro, diziler ve filmler sanata, çekilen vloglar anaya giriyor. Ve istemeden de bazen olaylar gerçekleşebiliyor ve karşı taraf kötü duruma düşmüş oluyor. İkisi çok önemli. Bunlar olmadan kendimize gelemeyiz. Bu bile olsa bazı konuşma ve tavırlarınıza dikkatli olun. Eğer herhangi birisi o an bir şey yapmak istemiyor, oynamak istemiyorsa zorlamayın. Çekime başlamadan önce ev sahibinden izin alıp konu üzerinde anlaşın. Deneyim derken gerçekten de başkasına zarar gösterebilirsin. Eğer ki bir korku videosu çeksem oyun karakterlerinin üzerinden izliyorum. Çünkü izlemesi eğlenceli oluyor. Huggy ile ilgili düşüncelerim bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Unutmayın ki sizin korkacağınız yer bunlar değildir. Yaptığınız kötülüklerdir. Dinleyelim. Oyunsuz kalmayalım. Tehlikeli oyunlardan kaçınalım. İyi şeyler çocuklar.